Var.
Gel.
Attım Q'yu. Attım Q'yu. Oynadın. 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 Aa, oynamadın. Çık. Kaç oğlum kaç, öldüm öldüm. Öldüm lan ha, öldüm lan.
Beyler Kassadin yok. Zed geldi.
Aa, duruş var ya. Kanka çıkak çıkak.
Ozan değil Mehmet.
Hı.
Ben de buradayım Teo.
Şu büyüye vur da büyüyü alayım ben.
Adamsın.
Büyüye vur büyüye.
Artık değilim mesela.
Benim FPS çok droplanıyor ya.
Ben şu küçüğü bir alayım da. Bir de şu arkadakini alayım. Alamadım andaki. Şunu al kaç.
Çık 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 çık. Kaç kaç kaç.
Ben ne kaçayım oğlum? Benim canım full. Benim iki tane sıçram var şu an.
Ben seni bırakamam. Yanarım
Ah lan.
Aha beyler ayarları en düşüğe aldım.
yanarım ateşe.
Böyle oyun çok iyi la.
Ama Barış.
Büyü geliyor, büyü geliyor.
O bu arada orada totem var la.
Var mı? Var mı?
Bir şey olmaz lan ya.
Var mı? Var mı? Var mı?
Kazanıyor olabilir.
Var.
Yine.
Çok iyi.
Oo, duvara bak, duvara bak.
Kendimi White oynuyor gibi hissediyorum.
Kanka duvara bak.
Helal. Helal Teo. Helal Barış. Devam et.
Peki duvarın ileri görüşlülüğünü gördün mü?
Devam.
Adamın o tarafını geçeceğini düşünüp nasıl kustu?
Kef.